Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, Cüz 2 sayfa 23. Kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Kur'an-ı Kerim'e yeni geçenler için heceleyerek okuma. Evet, başlıyoruz. Eyle şeddeliyoruz. Elle, zi, burada meddi tabi var, harfi met var. Ne, elle, zine okuyalım. İze, z'yi 4 elif uzatıyoruz. Burada meddi munfasıl var. Her zaman dediğim gibi şu işareti gördüğümüz vakit met işaretini 4 saniye 4 elif miktarı uzatacağız. Harfi metten sonra uzun hemze elif geldiği vakit meddi munfasıl olduğunu anlayabiliriz. Harfi met yani uzatma harfinden sonra uzun elif geldiği vakit meddi munfasıl olduğunu bu şekilde anlayabiliriz. Ayrı ayrı kelime meddi munfasıl. İze e sa sayı uzatıyoruz. Meddi tabi var. B T'ye bağlıyoruz. Şiddet yaparak. Bet sert bir şekilde. Bet İze esabet okuyalım. Burada idgamı misleyin ma'al gunne var arkadaşlar. Daha önceden de tarif ettim sık sık. İki tane aynı harfin yan yana gelişi. Birincisi cezimli, ikincisi harekeli olursa bu harfleri birbirine şeddeliyoruz. Ayrı ayrı okumuyoruz. Mesela burada cezimli mimden sonra mim gelmiş. Fark etmiyor. Bütün harfler için geçerli. Cezimli L'den sonra L gelmiş. Cezimli K'dan sonra K gelmiş. Cezimli T'den sonra T gelmiş. Bunlar idgam misleyin oluyor. Bunları şeddelememiz gerekiyor. Yalnız cezimli mimden sonra mim, cezimli nundan sonra nun geldiği vakit bunları hem şeddeliyoruz hem de 1,5 saniye tutuyoruz. İdgam misleyin ma'al gunne oluyor bu. Evet. Hümmü. Dikkat edin, tutuyorum. Hümmü. Sı, sıyı uzatıyoruz. Meddi tabi var, harf met var. Bir de sat harfi kalın olduğu için si demiyoruz. Yani si demiyorum. Si kalın. Si. B. Tün. İki ötreden sonra kaf harfi geldiği için ihfa yapmamız gerekiyor. İhfanın 15 tane harfi var. Bir tanesi de kaf. İki ötre, iki üstün, iki esre ve cezimli nundan sonra mutlaka bir tecvid kuralı var arkadaşlar. Ne hikmetse bu sayfada bayağı bir tecvid kuralı var. Kalü. Burada da meddi munfasıl var. Met işaretini gördünüz. Harfi metten sonra uzun hemze elif gelmiş. Toparlıyorum. Hümmü, si, be, Kalu. Evet. Tekrarlayayım. Hüm musibetun kalu. Okuyalım. Hüm'den başlayalım. İnne neyi uzatıyoruz? Meddi tabi var. Bir de şeddeli nunların, şeddeli mimlerin tümünde 1,5 saniye, 1,5 elif miktarı tutmak var. İnne lillahi. Bu li Allah ismine şeddeliyoruz. Lillahi. Lillahi demiyoruz. Çünkü Allah isminden önceki harf esreli olduğu için ince okunması gerekiyor. Lillahi ve inna yine şeddeliyoruz ve 4 elif uzatıyoruz. Burada meddi munfasıl var. İnna ileyhi, ley'ye bağlıyoruz. Leyhi, ileyhi. Toparlıyorum. İnna lillahi ve inna ileyhi. Okuyalım. Arkadaşlar sık sık artık söyleyeceğim. Dersleri beğenelim, paylaşalım inşallah. Videomuz çok kişilere ulaşsın. İnşallah bizim sadaka-i cariyemiz olur bu. Ra'yı uzatıyoruz. Meddi tabi var. Ra, ci, un. Ayn harfini çıkarmak için gırtlağımızın aşağısını kasıyoruz arkadaşlar. Meddi arız yaparak duruyoruz. Raciun. Okuyalım. Ünün altında dikkat edin. Küçük harflerden kaf var, sat var, ra var. Kasır diyoruz buna. Kasır. Kasır uzatmayı iptal eder. Normalde ünün yanında ne var? Harfi metten hareketsiz vev var. Kasır geldiği için ü diye uzatmıyoruz. Ü, l, L'yi de uzatıyoruz. Burada meddi muttasıl var. Ve 4 elif uzatmamız çekmemiz gerektiğini gösteren harf met, burada met işareti var. Ülaike K A L Y'ye bağlıyoruz. Ley him'e bağlıyoruz. Him. Ulaike aleyhim okuyalım. Sa, L, ve ve'yi uzatıyoruz. Meddi tabi var. Sa, L, ve. Burada da idgamı ma'al gunne var arkadaşlar. İki ötreden sonra idgamı ma'al gunnenin dört harfinden bir tanesi olan mim gelmiş. Tün mi demiyoruz. Tün mi değil. Tüm mi. Tüm mi şedde yapıyoruz. Bu peşine de hemen idgamı bila gunne gelmiş. Dediğim gibi bu sayfada bayağı bir tecvid kuralı var. Öğrenmeniz için de iyi oldu. Min ra değil mirra yapıyoruz. Cezimli nundan sonra idgamı ma'al gunne ve idgamı bila gunne harfleri gelirse cezimli nun okunmuyor. Kendisinden önceki harf ra'ya, l'ye veya idgamı ma'al gunnenin dört harfinden bir tanesine şedde yapılır. Okunuşu min ra değil mirra. Mirra. Ra'yı da bi'ye şeddeliyoruz. Rabbi. Mir Rabbi. Buradan başlıyorum. Sale ve tüm mir rabbihim. Tekrar okuyayım. Sale ve tüm mir rabbihim. Okuyalım. Ve ray haye boğaz h'si, bu h sesi çıkması gerekiyor gırtlağımızda. Rah ve rahme. Burada peşine idgamı ma'al gunne gelecek arkadaşlar. Hemen birazcık ekranı uzaklaştırayım. Tekrardan yakınlaştıracağım. Evet. Çünkü burayı göstermem gerekiyor. Tün ve ama tüvve yapacağız. Buraya şedde koyacağız. Ve rahmetüvve. Evet. Ve rahmetüvve. Okuyalım. Hemen ekranı tekrar eski haline getireyim. Burada da kasır var. Uzatmayı iptal ediyor. Ü, L, 4 elif çekiyoruz. İ, K ve Ü, L, İ, K okuyalım.
Hü müyleye bağlıyoruz. Mül müyheye bağlıyoruz. Müh te dün met arızı yaparak duruyoruz. Düne demiyoruz. Dün ayet sonunda hareke iptal olur. Yerine cezim gelir. Ve ulaike humul muhtedun. Şimdi siz okuyun. İğneye neyi de saya şeddeleyeceğiz arkadaşlar. İnnessa. Pardon, göz görünmüyormuş. Evet. İnnessafe. F'yi uzatıyoruz. Meddi tabi var. İğneye neyi de saya. Dikkat edin. İn nessa. Önce in diyor. Sonra neyi saya? Nessa. İnnessa fe vel mervete. Veyleye bağlıyoruz. Vel meyraya mervete. İnnes safe vel mervete okuyalım. Burada ihva var arkadaşlar. İhva sakin nun, cezimli nundan sonra ihvanın 15 harfinden bir tanesi ş gelmiş. Min ş demiyoruz. Sesi genzimize veriyoruz. Dilimiz üst damağımıza değmeyecek şekilde. Min ş. A dört elif uzatıyoruz. Burada meddi muttasıl var. A min şe'a i rillah. İleride Allah lafzı var. Ri Allah lafzına bağlıyoruz. Rillah diyor. Orayı da göstereceğim. Bir daha ekranı uzaklaştırmamak için. Min şe'airillah. Evet, siz okuyun. Evet. Rillah dediğimiz yer burası. İleride ri vardı. Ri'yi Allah ismine şeddeliyoruz. Rillah. Şurada ri olduğunu düşünün. Şurada ri harfi, ra harfi, esreli ri. Rillah diye duruluyor. Rillah olmaz. Çünkü Allah isminden önceki ra'nın esresi var. Ri. Esreli olunca Allah ismi nasıl oluyordu? E sesinden okunuyor. Onun için rillah Diye okunuyor. Evet, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ne buyuruyor? Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğretenlerinizdir. Elhamdülillah Rabbim bizlere öğretmek, sizlere de öğrenmeyi nasip ederek bu müjdeye nail ediyor. Rabbim sizlere de en iyi bir şekilde öğrenmeyi ve öğretmeyi nasip etsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.